Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül, Nur Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pırasa sarması yapacağım. Dolması da diyebiliriz. Bunun için önce gerekli malzemeleri sayayım. 500 gram kıyma kullanacağım. 3 çay bardağı pirinç yıkadım önceden. Aşağı yukarı 1 çay bardağına yakın zeytinyağı. Baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon biraz, pul biber ve pırasa. Bir tane soğan, biber salçası, domates salçası. Bu sefer farklı yapacağım. Muska şeklinde yapacağım. Şimdi <clears throat> tavamıza sıcak suyu alıp pırasaları haşlamaya bırakacağım. Bunun için pırasaları kesmem lazım. Evet, baş kafalarını kesip biraz fazlalıklarını da alacağım. Daha sonra bu şekilde, şu şekilde bastırarak açılmasını sağlayacağım. Su kaynadı. Kestiğimiz pırasaları suda haşlayacağım. 3-4 dakika yeterli olacak. Biraz uzunlar ama onları sonra çevireceğim. Zaten biraz sonra yumuşadıktan sonra kendileri inecekler aşağıya. 3-4 dakika haşlamamız yeterli olacak. Bu esnada iç malzemesini hazırlayayım. Kıymayı Pirinci, baharatları, zeytinyağını, soğanı ve salçaları ekleyip karıştıracağım arkadaşlar. İç harcını karıştıralım. İç harcımızı hazırladık. Bu şekilde haşlandı. Çıkartacağım. Suyunu alıp. Pırasalarımız da haşlandı. Sarmaya hazır. Bu şekilde alacağım.
Pırasa sarmalarımız sarıldı. Hepsi bu şekilde. Artan pırasaları da bu şekilde tencerenin tabanına yerleştirdim. Dibi tutarsa her ihtimale karşı. Pırasalarımızı, dolmalarımızı yerleştireyim. Sosu için yarım yemek kaşığı salça, biraz tuz, bir bardak su, bir yarım bardak daha su ekleyeceğim. Hepsini karıştırıp tenceremize alacağım. Üzerine tereyağı parçaları. Orta ateşte bir 20-30 dakika arası yavaş yavaş pişireceğim. Sarmalarımız hazır. Şöyle bir tarafına yoğurt yapacağım. Sarmalara ve sumak çok güzel yakışıyor. Evet. Bir de göstereyim size.
Videolarımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram kanalıma da sizleri beklerim. Yüzlerce videolu tarifim için lütfen kanalıma abone olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Diğer tariflerimi diğer videolarımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kremalı mercimek çorbası, muska şeklinde pırasa sarması, lahana sarması.